Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bizim arazide, köydeki rakım 1300 yaylada tarlamızın kenarında erik topluyorum. Koruluk böyle abim ceviz dikmiş buralara. Aşağı koruluğa doğru. Ekinler biçilmiş, erikler olmuş. Erik topluyorum daldan. Şimdi şöyle çekmem lazım eriği önce kendime doğru. Kıpkırmızı olmuş erikler. Bu erikler şifa kaynağı. Kompostu çok güzel olur. Bunu toplayıp İstanbul'a götüreceğim. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Böyle baktığımızda kıpkırmızı göreceksiniz erikleri. Şöyle bendenizde çıkayım erik toplarken. Dalı böyle çekmem lazım ki kendime doğru böyle erik gelsin, yoksa uzan dikenlerin içinde. Kolay bir iş değil, zahmetli bir iş. Böyle gördüğünüz gibi dikenlerin içinden toplamaya çalışıyorum. Bura bizim meşe önü dediğimiz yer, tarlalarımız var burada. Bahçemiz var. Böyle işte ekinler üst tarafta olgunlaşmış, hasadı bekliyor. Bu da yolumuz, köyümüze giden yol. Şöyle biraz daha civarı göstereyim size. Çok ufka karşıya baktığımızda bulutların olduğu yere doğru dumanlı köyümüzün buradan daha yüksek yeri, yaylası. Burası da yayla statüsünde. Seni de çekeyim. Bu da köylümüz Cemil. Kanalıma hoş geldin Cemil Bey.
Beni çek.
Seni de çekeyim. Yenge merhaba, iyi bayramlar.
Bayramlar.
Bura bizim arazi, buraları çekiyorum. Siz nereye gidiyorsunuz? Bak videoda siz de çıkacaksınız. Çok şanslısınız. Hadi görüşürüz.
Bunlar mahalleye gidiyorlar. Bizim köy bayağı büyük bir köy. Öyle Katanlık Mahallesi'ne doğru gidiyorlar. Burası bizim koruluğun üst taraftaki tarla. Abim buraya ceviz dikmiş. Ceviz fidanları var bayağı. Aşağı doğru bizim böyle arazi gidiyor. Biraz daha şöyle civarı göstereyim size. Bu yol böyle dolana dolana Katanlık Mahallesi'ne, bundan sonra karşı köylere, diğer mahallelerimize doğru gidiyor. Baktığımızda bura bizim boş arazi. Ekimi bekliyor. Birileri ekse de ürün toplasa diye. Durum böyle. Burası bizim Meşönü dediğimiz yerdeki arazimiz. Güneş de tepeden vurmaya başladı. Yavaş yavaş yükseliyor. Şimdilik bu kadar. Devam edeceğim birazdan. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. <clears throat> Şimdi tekrardan erik topladığım yere gidiyorum. Erik toplamaya devam edeceğim. Yine şöyle civarları göstereyim. Toplayacağım yere gidinceye kadar. Köyümüzün akıllı Mustafa'sı bu da.
Kimle
Tesisatçı hem eniştem oluyor hem kayınçım oluyor. Karışık biraz.
Geri de geliyor.
Videoya sen de girdin.
Deliler geliyor.
Hollakgil'in Cemil de girdi. Kendine iyi bak, görüşürüz. Bunlar hasat zamanı herkes tarlaya gidiyor. Ekip çoğalmış. Evet, bugünlük bu kadar. Burası köy, hasat zamanı herkes çalışmaya gidiyor. Tabii biz gezmeye geldik bayrama. Erik toplamaya devam edeyim. Bu da poşetim. Bin poşetin de reklamı yapıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bu erikler bunlar topladıklarım. Biraz daha toplayacağım.